Sorunun açığını yakalamak gerekiyor aslında. Şıklara direkt bakarak bu soruyu halledebiliriz. Neden? Çünkü biz bu sembolleri koyduğumuzda, yani toplama, çıkartma, bölme koyduğumuzda hep negatif çıkmasını istiyoruz. Şimdi dikkat edin. Şurası eksi 2'ye mesela artı 2 olsa burası 0 olur. İyi de 0 nötr bir sayıdır. Yani bizim buradaki cevabımız negatif çıkmadığı için hem en başta artı hem de bir aşağısında artı koyamayacağım için artı bak aşağıda var gitti, aşağıda var gitti, burada var en başta gitti. Bakın başta var gitti. Direktmen cevabın Denizli olduğunu bu yüzden söyleyebilirim dostlar. Evet, soru en başta biraz korkutucu gözüküyor fakat öyle değil. Buradaki A, B, C ve D'nin tam sayı olmadığına dikkat edeceğiz. Ve bize verilen şuradaki tanım aralığına bakın. Yani bize burada bir tanımlama yapıyor A kümesi için. X elemanı A ile B arası olacak. Hemen orayı boyayayım ki sizin kafanıza daha iyi yatsın. Şöyle bakın, A ile B arasını boyuyorum şu şekilde. Burası A kümesi. Bir de neresi var? C ile D arası var. Bu da B kümesi. Orayı da şu şekilde boyadığımda bakın burası böyle karardı. Yani bu iki kümenin kesişim noktası C ile B oldu diyebiliriz. Bize diyor ki sen diyor şu kesiştirdiğin noktada şu B ile C arasında iki tane tam sayıya sahipsin. Sallıyorum 2 ve 3 olsun onlar da, tamam mı? Hani salladım, 2 ve 3 tam sayıları olsun onlar. Ve bize demiş ki A ile B kümesinin eleman sayısının çarpımı 55'tir demiş. Bakın arkadaşlarım, 55'i ben nasıl elde edebilirim? 5 çarpı 11 şeklinde. Ya A elemanı 5 tane olacak ya B elemanı 5 tane olacak. Ama ben burada B ile D arasına bakıyorum. Dikkat edecek olursanız B ile D arası da kimin aralığına düşüyor? B kümesinin aralığına düşüyor. Ben en azı istiyorum. O zaman diyorum ki şu 5 B'nin eleman sayısı olsun. B'nin eleman sayısı olursa bu eğer işte C ile D arasında ben B ile D arasını seçmek zorundayım. Zaten şurada 2 tane vardı. 5 tane değil miydi B'nin eleman sayısı? Demek ki şuraya da 3 tane kaldı. O yüzden cevabım 3 şeklinde geldi. Şimdi A ve B pozitif tam sayı olacak ve n sayısı da herhangi bir sayı olacak ve A bölü n B bölü n sayılarının asal sayı olduğunu söylüyor. Ama bunlar farklı asal sayılar. Dikkat edelim. Şimdi A bölü n'in bir asal sayı olduğundan bahsediyorsa sallıyorum bir asal sayı vereyim. A bölü n ne olsun? 5 olsun. O halde 5'in karesinin ben 25 eşit olduğunu biliyorum ama bana bunu sormuyor zaten. Pozitif tam bölen sayısını soruyor. Yani 5'in karesi ise artı 1 diyorum. Üst tarafına 1 ekledim ve 3 geldi. Bu her zaman doğrudur. Yani bir tane asal sayı lazım bana. Bu bir asal sayıysa yalın halde duracak. 17 olur. 17 üzeri 1. Bunun karesini aldın. 17'nin karesi. Bunun pozitif tam bölen sayısı 1 fazlası üssün 3. Peki A çarpı B bölü n kare, yani iki asal sayının çarpımı İki asal sayının çarpımının pozitif tam bölen sayısı 4 müdür? Ver kardeşim değer. 2 ver mesela. Asal sayıdır. 5 ver. 2 çarpı 5. Ya zaten şunların üzerinde 1 var. Bak 2 çarpı 2'den 4 oldu pozitif tam bölen sayısı. Bu da doğru. Her şeyi deneyebilirsiniz. 3 ver. 17 ver. Zaten iki tane farklı asal sayıdan bahsediyoruz. Aynı olmadıkları için sıkıntı yok. A artı B bölü n sayısının pozitif tam bölen sayısı 2'den fazladır. Şimdi şu doğru. Bir asal sayı en kötü, yani tabii ihtimalin kötüsü olmaz da biz yine de diyelim en kötü ihtimalle 2 olur. Pozitif tam bölen sayısı. Mesela 5 bir asal sayı, bunun üzerinde 1 var. Bunun pozitif bölen sayısı nedir? 2'dir. Şimdi ben diyorum ki şu üçüncü madde kesinlikle doğruysa bu adamın hiç 2'ye eşit olamaması lazımdı. 2 asal sayı topladığımda bana 5 veremez mi mesela? 2 ile 3 olsun. Tamam bu ikisini topladım 5'i verdi. Bak 5'in pozitif bölen sayısı 2 oldu. 2'den fazla olmak zorunda değilmiş ki. Gitti o zaman. 1 ve 2. Evet, bu soru kolay diye önceden çözdüm. Şimdi göstererek anlatacağım. Bunun katsayılar toplamı denklemin kökü ise katsayılar toplamı nasıl buluyordum? X'in yerine 1 yazıyordum. Demek ki bunun katsayılar toplamı neymiş? Eksi m eksi 1'miş. Adam sana diyor ki bu bunun köküymüş. Yani sen x'in yerine eksi m eksi 1 yazınca cevap 0 eşit oluyormuş. Yazınca da aha böyle bir eşitlik çıktı. Oradan da kökler toplamını sorduğu için eksi b bölü a'dan eksi 3 bölü 2. Evet, eş dikdörtgenlerin olması aslında işimizi basitleştiriyor. Şimdi A, B ve C'den geçen ve orijinden geçtikleri söylenen doğruları çizmeye başlayalım. Mesela A'dan ve orijinden geçen doğru şu şekilde olsun. Biz buna fx diyormuşuz. Sırasıyla dediği için dikkat edelim. Hemen B'den, yalnız onu farklı bir renkle yapayım daha yanlış anlaşılır. Şöyle B'den ve orijinden geçen de neymiş? Gx fonksiyonuymuş. Şunu da kırmızıyla yapayım ve diyeyim ki C'den ve orijinden geçen de hx fonksiyonuymuş. Şimdi dostlarım ben şunu biliyor muyum? Dikkat edelim. Şurayı şöyle çizdim. Bakın buralar birbirlerine paralel oldu. Yani buralar eş. Bunlar eş dikdörtgense şu kenarla şu kenar da birbirine eşit olduğu için bakın burada da bir kare oluştu. Karenin tam köşesinden geçip gitmiş gx fonksiyonu. Bunun manası bu adam birinci açıortay. Yani 45-45 ayırmış. Demek ki y eşittir x doğrusunu temsil ediyor aslında gx fonksiyonu. Ben de hemen gelip şuraya 45 yazıyorum. Ama 45 yazmayayım, biraz kafa karıştı. Neyse öyle dursun. Anlaşılıyor zaten. Hatta şu kısma ben ne diyeyim biliyor musunuz? Bu kısmın uzunluğu A uzunluğunda olsun.
Şu kısmın uzunluğuna da ben ne diyeyim? 3A uzunluğunda diyeyim. Şu kısım A uzunluğunda oldu. Şu kısımda ne uzunluğunda oldu? 2A uzunluğunda oldu. Şimdi bu A'ları ben oranlayabiliyorum ya. Herhangi bir sayı olabilir bunlar. Ben A o yüzden koydum. Ben burada eğimlerle beraber ve orijinalde geçtikleri için eğimleri de bileceğim. Orijinalde geçtikleri için direkt doğruların grafiğini yazacağım. Zaten biz gx eşittir x diyebiliyoruz. Hx'in grafiği de şu şekildedir. Eğimi nedir? 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4'tür. Yani x bölü 4 şeklinde geldi. Peki gx nedir? Pardon, gx'i neden bir daha yazdım? Fx'i yazalım. Fx nedir? O da 3x'tir. Şöyle fx eşittir 3x şeklinde yazdım. Şurası işte arkadaşlar. 3'ün 1'e oranı. Tamam. Adam demiş ki gx eşittir x. Tamam, biz bunu bulduk. F'in tersinde x hx'tir demiş. Ne alakası var? Eğimleri bile eşit değil. Burada demiş ki yerlerine 1 koy. Bakalım sağlıyor mu şu denkliği? F1 ile G1'in toplamı nedir? F1 ile G1'in toplamı 4'tür. Şu kısım 4'tür. H1 de 1 bölü 4'tür. Çarpı 1 bölü 4. Evet, bu da 1'dir. Doğru. Yani o yüzden cevabımız Edirne şeklinde geldi. Evet, bir soru çözeyim dedim. Dışarıda düğün yapmaya başladılar. Davul falan çalıyorlar. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlarım. Soru bize diyor ki bu adam şu parçayı yırtmış, şu parçayı yırtmış ama yırtmasına rağmen şuradaki x artı 2 küçüktür 0 ifadesine göre bir çözüm kümesi yaptığında cevabın değişmediğini görmüş. Ha, demek ki bu adamın çözüm aralığı yani kümesi neredeymiş? Eksi 2 şöyle yazdım. Artı eksi derseniz bize de sıfırdan küçük yerler gerektiği için şu kısmı tararsam benim çözüm kümem ne olacaktır? Eksi 2 dahil değil, eksi sonsuza kadar olacaktır. Ben şıklardan bunları tek tek deneyecek miyim? Hayır. Pratik bir yöntem söyleyeyim. Dostlarım, bunun olması için bunun sağ tarafında şöyle kökler olsa diyelim. Bakın burası artı ya. Buraya eğer eksi gelirse, şuraya eksi gelirse artık çözüm aralığımız buraya da dahil olmak zorunda. O zaman bizim eksi 2'nin sağında daima artı olmasını istiyoruz. Eksi 2'den büyük kök değerleri ve eksi 2'den büyük oldukları gibi çift katlı olmak zorundalar. Hangi şıkta var? Tabii ki de şu şıkta. Gördünüz mü? Burada ne yazmış? X eksi 2'nin karesi çarpı x eksi 5'in karesi var. 2 ve 5 var ve bunlar çift katlı kök. O halde ben buraya 2, buraya 5 yazabilirim. Gördüğünüz üzere bunlar çift katlı kök, şu şekilde artı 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 diye gidip yine aynı şekilde çözüm kümesi eksi 2 ile eksi sonsuz arasında olacaktır.
Evet, davul zurna sesiyle parabol çözmeye devam. Arkadaşlarım bu soru gayet tatlı bir soru. Biz fx parabolünün grafiğini hemen çizemez miyiz? Tabii ki de fx eşittir bunun tepe noktası x ekseni üzerinde olduğu için baş katsayısını da bilmediğimden dolayı a çarpı x eksi 4'ün karesi artı k derim. Fakat k'nın 0 olduğunu biliyoruz değil mi? Çünkü tepe noktası tr'ye k'ydı. Burada r'si yani apsisi 4'tür. K'sı 0'dır. O halde ben x'in yerine burada 0 yazıp bunu 4'e eşitleyebilirim. Neden? Çünkü bu grafik y eksenini tam 4 noktasında kesmiş. X'e 0 verdiniz. 16a eşittir 4 dediniz. Aslında fx'in şu fonksiyona ait olduğunu öğrendiniz. Fx eşittir x eksi 4'ün karesi bölü 4'müş. Bu adam bize diyor ki işte x küçüktür 4 falan sizin gözünüzü korkutmak için yapıyor bunları. Bunların bir önemi yok. Siz ne yapın? Gelin hemen uyguladığı şeye bakın. Mesela hx'i yani diyelim ki fx'i 4 ile çarpmış ve bunun 4'ten küçük kısmını almış hx demiş. Yahu fx'i sen 4 ile çarparsan x eksi 4'ün karesini elde etmez misin? Zaten bunun payı neydi? 4'tü. Pardon, paydası 4'tü. O zaman sen dersin ki hx sen x eksi 4'ün karesisin. Gx nedir? Onda da x artı 4 yazıyorsun içeriye. X artı 4 yazarsan x kare bölü 4 olur. Ama bunu 4 ile çarpmışsın. Demek ki gx fonksiyonu da x kareymiş arkadaşım. Bu ikisini kesiştirmişsin. Bu ikisini kesiştirince k noktasında buluşmuşlar. X kare eşittir. Bunlar kesiştiği için ortak çözüm yapıyorum. X kare eksi 8x artı 16 oldu. Buradan x'in 2 geldiğini gördün. X 2'ymiş. Yani tam şu 2 apsisi noktada kesişiyorlarmış. Ordinatı nedir bunun? Tabii ki de 2'nin karesinden 4 değil mi? Sonuçta x kare parabolün üzerinde veyahut x eksi 4'ün karesinin üzerinde. Hiç fark etmez. Sonuç olarak bunların ordinatı ve apsisi toplamı bu şekilde 6 gelecek.